Gençler hoş geldiniz. Karekökte toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. Minicikten bir konu anlatımı, arkasından da bir test çözeceğiz. Toplama çıkarmayı tekrar etmiş olacağız. Şimdi ne diyor? Kökün içi aynı değilse toplama çıkarma işlemi yapılamaz. Benim için en kritik cümle bu. Toplama çıkarma işlemi yapmak istiyorsam kökün içi aynı olmak zorunda. Köklerin içleri aynı olduğunda kökün dışındakilerle işlem yapılır. Kökün içi aynen yazılır diyor. Ne demek? İşlem yapılırdan kastımız şu. Topla diyorsa toplayacaksın, çıkar diyorsa çıkaracaksın. Bu kadar. Şimdi birinci örnekte ne yazıyor? 3 kök 5 artı 6 kök 5. Yapman gereken şey şu. İkisinin de kök 5'i mi var? Evet. Şöyle düşünebilirsin. 3 tane kök 5 ile 6 tane kök 5'i toplarsan 9 tane kök 5 yapar. Şimdi matematik üzerinden konuşacak olursak 7 kök 2, 3 kök 2. Ne diyordu? Kökün dışındakilerle işlem yap. 7'den 3'ü çıkar diyor. 4 kalır. Kökün içini aynen yaz demiş. Kök 2, kök 2, kök 2'yi yazdım. Cevabım 4 kök 2'ymiş. 4 kök 3 ile bir tane kök 3 toplarsan diyor. Kök 3'ün önünde gizli 1 var. 4 ile 1'i topladığımda 5 yapar. İkisinde de kök 3 olduğu için aynen yazıyorum. Şimdi kök 10'dan 2 kök 10'u çıkarmamı istemiş. Kök 10'un da önünde bir tane 1 var biliyorsun. Gizli yazılmamış. 1 kök 10'dan 2 kök 10 çıkarsa 1'den 2 çıkmayacağı için 2'den 1'i çıkartırım. 1 kalır. Yanına kök 10'u yazdım. Ama bakın 1'den 2'yi değil 2'den 1'i çıkarıp ters işlem yaptığım için önüne eksi 1 kök 10'u yazdım. Eksi 1'deki o 1'i yazmaya gerek kalmadığı için cevabım eksi kök 10 olacak. Altındaki soru eksi 3 kök 3, eksi 2 kök 3, eksi 4 kök 3. Hepsinde kök 3 olduğu için bir kere sonucum zaten kök 3'lü çıkacak. Bakın eksi 3, eksi 2, eksi 4 peş peşe verilmiş. Bu durumda bunların hepsini eksili bir şekilde topluyorduk. Eksi 3, eksi 2 daha eksi 5, eksi 4 daha eksi 9. O yüzden cevabım eksi 9 kök 3. Bu soru önemli. Kök 5 artı kök 7. Arkadaşlar kökün içleri aynı olmalıydı. Aynı mı değil. O zaman bunları toplayamam. Kök 5 artı kök 7 sonucum direkt olduğu gibi çıkacak. Bu soruda onun bir büyük versiyonu abisi diyelim. Kök 3 artı 2 kök 7 eksi 4 kök 3 artı 10 kök 7. Ne yapıyorum? Kökün içinde aynı olanları kendi arasında topluyorum. Yani kök 3 ile eksi 4 kök 3'ü kendi arasında işlem yapacağım. 3 ile eksi 4 kök 3'ü toplayınca eksi 3 kök 3 çıkar. Artı 2 kök 7 ile artı 10 kök 7'yi de kendi arasında toplayacağım. 2 ile 10'u topladığımda da 12 kök 7 çıkacak cevabım. Peki eksi 3 kök 3 ile 12 kök 7'yi toplaya veya çıkarabilir miyim? Hayır, herhangi bir işlem yapamam. O yüzden ne diyeceğim? Bu kısmı burada bitiriyorum. Şimdi anlatacağım örnek kısmı, konu anlatım kısmı bu kadardı. Kısa olacak demiştim zaten. Hemen şimdi ne yapalım? Teste geçelim. İyice bir tekrar yapmış olalım.
14 soruluk bir toplama çıkarma testimiz var. Birinci soru kök 8 artı kök 32 eksi kök 50 diyor. Ne demiştik videonun başında? Köklerin içleri aynı değilse toplama çıkarma işlemi yapamam. Kök 8 2 kök 2 demek. Kök 32 4 kök 2 demek. Kök 50 ise 5 kök 2 demek. 2 kök 2 ile 4 kök 2'yi topladığımda 6 kök 2 yapar. 5 tane kök 2'den çıkartırsam da bir tane kök 2 ile cevabım B şıkkı olur. 5 kök 27 eksi kök 12 demiş. Ne yapıyorum? 5 kök 27'yi aynen yazdım. Kök 12 aynen yazdım. Peki 27 12 köklerin içleri farklı olduğu için işlem yapabilir miyim? Hayır. Bakın 5'i aynen yazıyorum. Kök 27 ne diye yazılır? 3 kök 3 diye yazılır. Eksi kök 12 2 kök 3 diye yazılır. İşlem önceliğinde önce çarpma yapılır ya. 5 ile 3 çarptığımda 15 kök 3 eksi 2 kök 3. 15'ten 2'yi çıkardığımda da 13 kök 3 ile cevabım D şıkkı olur. X eksi kök 60 eşittir kök 15 demiş. Bakın x'i bilmediğim için aynen yazıyorum. Eksi kök 60 ne demek? 2 kök 15 demek eşittir kök 15 çıkmış. Bakın hangi sayıdan 2 kök 15 çıkarsa bir tane kök 15 kalır? Tabii ki de 3 tane kök 15'ten. Var mı şıklarda? Yok çünkü hepsi kökün içinde verilmiş. Ne yapıyorum o zaman? 3'ü içeriye alıyorum. 3 içeri 2 tane 3 olarak girer. Bir de 15'ten 3 kere 3 9, 9 kere 15 135. Tabii ki kök içinde cevabım D şıkkı olacak. Dördüncü soru 4 kök 3 artı kök 25 artı kök 108 artı kök 100 işleminin sonucu nedir demiş. 4 kök 3 aynen yazalım. Kök 25 5 diye çıkar biliyorsun. 108 36 ile 3'ün çarpımı olduğu için 6 kök 3 diye çıkar. Kök 100 de 10'dur zaten. Yani burada artı 5 ile artı 10'u kendi arasında toplarsam 15 yapar. 4 kök 3 ile de 6 kök 3 topladığımda 10 tane kök 3 yapar. Yani cevabım 15 artı 10 kök 3 ya da tam tersi olan D şıkkı 10 kök 3 artı 15'ten cevabım yani D şıkkı olacak. Beşinci soru alt tarafta çok yer olmadığı için bunu da üst tarafa çözeceğim. Şöyle çizeyim hatta. 12 kök 6 aynen yazıyorum. 12 kök 6 bölü 2 kök 3'ü de aynen yazıyorum. Onda da problem yok. Artı ama bakın 2 kök 12 vermiş. Kök 12 aslında ne demek? Onu alt tarafa çözeyim. 2 kök 12. Kök 12 aslında 2 çarpı 2 kök 3 olduğu için 2 ile 2'nin çarpımı da 4 olacak. Yani aslında 2 kök 12 4 kök 3'e eşitmiş. Hemen onu da 4 kök 3 olarak yazdım. Eşittir. Üst taraftaki 12 kök 6'yı aynen yazdım. 2 kök 3 ile 4 kök 3 topladığımda 6 kök 3 yapar. Karekökte bölme işlemi yaparken sayıları kendi arasında bölüyordum. 12'yi 6'ya böldüm 2. Kökleri de kendi arasında bölüyorum. 6'yı 3'e böldüm. O da 2. Ama köklü yazıyorum. Demek ki cevabım 2 kök 2. Var mı şıklarda? Yok. 2'yi içeri al. 2 kere 2 4 diye girer. İçeride de 2 var. 4 ile 2'yi çarptığımda 8. Yani kök 8'den cevabım A şıkkı olur. Kök 98 artı kök 32. B'de demiş ki kök 98 eksi kök 32. Yukarıda verilen işlemlere göre A eksi B işleminin sonucu nedir diyor. Şimdi A'yı yazıyorum bak. A'dan B'yi çıkar diyor. A neymiş?
Kök 98 artı kök 32. Karışmasın diye bunları paranteze alıyorum. Eksi B yazıyorum. B neymiş? Kök 98 eksi kök 32. Bu eksi içeri dağıttığımda şöyle olacak mı? Kök 98 artı kök 32'yi aynen yazıyorum. Eksiyi sırasıyla dağıttığımda eksi kök 98, eksi ile eksinin çarpımı da artı olduğu için artı kök 32. Bakın artı kök 98 ile eksi kök 98 birbirlerini götürecek. Geriye 2 tane kök 32 kalacak. Kök 32 ne demek? 4 kök 2 idi. Burada da 4 kök 2 var. Bunları topladığımda da cevap ne çıkacak? 8 kök 2, yani cevabım B şıkkı olacak. 7. soru, yukarıda kenar uzunlukları verilen ABCD yamuğunun çevre uzunluğu nedir diye soruyor. Hemen bunları tek tek kökten çıkartalım. 75, 25 ile 3'ün çarpımı olduğu için 5 kök 3. 147, 49 ile 3'ün çarpımı olduğu için 7 kök 3. 27, 3 kök 3. 108 de 36 ile 3'ün çarpımı olduğu için 6 kök 3 olacak. Çevre uzunluğu diyor. Hepsi kök 3'lü olduğu için kök 3'ü yazdım. Tek tek toplayalım. 7, 3 daha 10, 5 daha 15, 6 daha 21. Demek ki cevabım 21 kök 3, yani C şıkkı olacakmış. Yukarıdaki şekil alanları birbirine eş karelerden oluşmuştur. Şeklin alanı 240 cm² olduğuna göre çevresinin uzunluğu nedir? Önce kaç tane kutucuk olduğunu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toplamları 240'mış. 12 tane olduğuna göre böldüğümde ne çıkar? 20 tane çıkar. Bir tanesinin alanı 20'ymiş o zaman. Alanı 20 olan bir karenin bir kenar uzunluğu nedir? Kök 20'dir. Peki kök 20 neye eşit? 4 ile 5'in çarpımı olduğu için 2 kök 5'e eşit. Hemen onu da buraya 2 kök 5 şeklinde yazdım. Yani bakın arkadaşlar, şuradaki kenarların bir tanesinin uzunluğu 2 kök 5 olacakmış. Bana çevreyi soruyor. Kalemin rengini değiştirdim. Sayalım kaç tane var çevrede. Çevre neydi? Dışarıda kalan kenarlardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Demek ki 22 tane kenarım var. Ve bu kenarların bir tanesinin uzunluğu da 2 kök 5. Çarparsam çevreyi bulmuş olurum. 22 ile 2'yi çarptığımda 44. Kök 5'i de yanına yazıyorum. 44 kök 5 ile cevabım C şıkkı olacak. 9. soru, kök 180 artı 80 bölü kök 20 demiş. Kök 180 36 ile 5'in çarpımı olduğu için 6 kök 5'tir. Kök 80 16 ile 5'in çarpımı olduğu için 4 kök 5'tir. Kök 20 4 ile 5'in çarpımı olduğu için 2 kök 5 olur. 6 ile 4'ü topladığımda 10 yapar. Yani buradan 10 kök 5 gelir. Bölü 2 kök 5 diyorum. Kök 5'ler birbirini götürdü. 10'u 2'ye böldüğümde de 5 ile cevabım B şıkkı olacak.
10. soru. Yukarıda verilenlere göre şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Kök 128 ne demek? 64 ile 2'nin çarpımı olduğu için 8 kök 2. 512 ne demek? 256 ile 2'nin çarpımı 256. 16 diye çıkar. Kök 2 çıkamaz. Yani 16 kök 2 olacak. Şimdi çevre uzunluğu deyince şu karaladığım yerlerin uzunluklarını soruyor yani bana. Şimdi şuranın uzunluğunu biliyor muyum? Evet, 8 kök 2. O zaman tam karşıları da 8 kök 2 olur. Bakın yeşille şu, şu ve şu da üçünün toplamı da kaç olacak? 8 kök 2. Kalemimi değiştireyim hemen. O zaman şu alt tarafın uzunluğu ne? 16 kök 2 dedik. O zaman şunun, şunun, şunun üçünün toplamı da 16 kök 2'ye eşit olacak. O zaman benim sorumda 2 tane 16 kök 2 var. Karşılıklı kenarlar. 2 tane de 8 kök 2 var. Bunları topladığımda çevreyi bulmuş olurum. 16, 16 daha 32, 8 daha 40, 8 daha 48. Hepsinin sonunda kök 2 olduğu için onu da yazıyorum. Demek ki cevabım 48 kök 2 ile D seçeneği olacakmış. 11. soru. Uzun kenarı kısa kenarın 3 katı olan eş dikdörtgenlere aşağıdaki şekiller oluşturuluyor falan filan diyor. Eş dikdörtgenlerden birinin alanı 60 olduğuna göre. Şimdi şöyle yapalım önce. Kısa kenarım x olsun. O zaman uzun kenarım da 3x olsun. 3 katı olduğu için alan nasıl bulunur? 3x ile x'in çarpımı şeklinde. 3x ile x'i çarptığımda ne olur? 3x kare olur ve bu 60'a eşitmiş. İkisini de 3'e böldüğümde x kare buradan 20 çıkar. Alanı 20 olan gibi düşünün. X nedir diye sorduğumuzda şöyle yapabilirsin aslında. İkisini de kök içine alırsın. Bu 2 bu kökü götürdüğünde kök 20 olur. Kök 20 de buradan 2 kök 5 şeklinde çıkar. Yukarıdaki ifadeleri siliyorum o zaman. Şuraya x demiştim. O zaman oraya ne yazacağım? Aslında 2 kök 5 yazacağım. 3 katı diyor. 2 kök 5'in 3 katı ne olur? 6 kök 5. Onu da yazıyorum. Tamam. Şimdi bana diyor ki şeklin çevre uzunluğu nedir diyor. O zaman şuranın uzunluğu ne? 6 kök 5. Şuranın uzunluğu ne? 2 kök 5. Şuranın uzunluğu bu da 6 kök 5. Kök 5'leri yazmıyorum artık. Şuraya ne kaldı o zaman? 4 kaldı. Buraya ne kaldı? 4 kaldı. Burası yine 2. Burası tam bir kenar olduğu için 6. Burası da 2. Bu 6, 4, 2, 4 falan yazdıklarımın da arkadaşlar sonunda kök 5 var. Sadece yer kaplamasın diye yazmadım. Şimdi bunların hepsini topladığımda çevreyi bulmuş olacağım. Şuradan başlayalım. 2, 6 daha 8, 2 daha 10, 16, 20, 24, 26, 32, 34, 40. Hepsinin sonunda da kök 5 olduğu için 40 kök 5 olacak cevabım. O da C şıkkında var. 12. soru güzel bir soru. Yarıçap uzunluğu R olan dairenin alanı pi r karedir diyor. Bunu biliyoruz zaten. Yukarıda verilen KLM merkezli dairelerin alanları sırasıyla 162, 72 ve 450'dir. Buna göre pembe çizginin toplam uzunluğu nedir diye soruyor. Pembe çizgi dediğim K'dan L'ye, L'den M'ye gitmiş. Orayı bulmamı istiyor benden. Pi r kareye 162 eşitleyeyim. Pi'yi de 3 alın demiş bakın bu arada. Pi yani 3 yazdım. R'nin karesi kaça eşit olacakmış? 162'ye. Şimdi iki tarafı da 3'e bölüyorum. O zaman buradan r kare eşittir 54 çıkıyor. Tamam. O zaman buradan R ne çıkar? İkisini de kökü aldığımı düşün. Buradan 9 ile 6'nın çarpımı olduğu için 9 3 diye çıkarken 6 çıkamaz. 3 kök 6. Yani biz birincinin, yani şu dairenin yarıçapını 3 kök 6 bulduk. Şimdi bu bilgilerin hepsini diğer dairelere de uygulayacağım. Hemen yine yazıyorum. 3 R'nin karesi bu sefer kaça eşitmiş? 72'ye. İki tarafı da 3'e böldüğümde R'nin karesi 24 çıkar. İkisini de kök içine aldığımda 2 kökü götürür, geriye R kalır. 24 6 ile 4'ün çarpımı olduğu için 4 2 diye çıkarken 6 çıkamaz. O zaman bunun bir yarıçapı da 2 kök 6. Şuradaki de o zaman 2 kök 6. Şimdi sondaki dairemi buluyorum. Yine 3R kare eşittir. Bu sefer 450'ye eşitmiş. Sayım biraz büyük. İkisini de 3'e böldüm. R'nin karesi 150 çıktı. İkisini de kökün içine aldığımda R eşittir. 150 ne demek? 25 ile 6'nın çarpımı 25 5 diye çıkarken 6 çıkamayacak. Yani demek ki buranın uzunluğu da 5 kök 6'ymış. Bana diyor ki uzunluk nedir diye soruyor. Bakın K ile L arası 3 kök 6 ile 2 kök 6 topladığımda 5 kök 6 yapar. Yani şu kısım. Bir de şu kısım bulmam lazım. 2 kök 6 ile 5 kök 6'yı toplayınca da 7 kök 6 yapar. Bu ikisini topladığımda 5, 7 daha 12 kök 6 ile cevabım D seçeneği olur. Çok güzel bir soru. Anlamadıysan, kafana takılan bir yer varsa bence bir daha dinle. 13. soru. Güzel sorularımızdan bir tanesi daha. Kök içinde 45x artı kök 80x eşittir 735'e eşitmiş. Şimdi x'in ne olduğunu bilmiyorum ama kök 45'te 9 ile 5'in çarpımı olduğu için ve 9 3 diye çıktığı için şöyle yazabilirim. 3 çıktı. 5 ve x içeride kalsın. X'in çıkıp çıkmayacağını şu an bilmiyorum. Çıkmıyormuş gibi düşünüyorum. Artı kök 80 16 ile 5'in çarpımı 16 4 diye çıkarken 5 çıkamayacağı için buraya da 5x yazıyorum. 735 hakkında hiçbir fikrim yok. 735 şu yan tarafta algoritma yapayım, sonra sileyim. 735 çizdim. Sonu 5'te bittiği için 5'e bölünüyordur. 7'yi 5'e böldüğümde 1, 2 olur. 23'ü 5'e böldüğümde 4, 3 kalır. 35'i 5'e böldüğümde 7 çıkar. Demek ki cevap 147'ymiş. 147 3'e bölünür. 49 7'ye bölünür. 7, 7'ye bölünür 1. 2 tane 7, bir tane 7 diye çıkar. Hop 7'yi yazdım. Kökümü koydum. 3 ile 5 çıkamayacağı için 3 kere 5 15 dedim. Burada 3 ile 4 var zaten. Bu ikisinin toplamı 7 yapacak. Demek ki köklerin içi de, demek ki burası da, burası da, burası da 15 olmalıymış. Demek ki 5x dediğim yer 15 ise x 5 ile neyi çarparsan 15 çıkar? 3'ü. Demek ki x cevabı 3'müş. O da A şıkkında var. Bu testteki son soru. Yukarıdaki kenar uzunlukları verilen dikdörtgensel biçimindeki bahçenin etrafına 2 sıra tel çekmek isteyen Mustafa Bey 80 kök 3 metre tel almıştır. Buna göre bu işin sonunda geriye kaç metre tel kalmıştır diye soruyor. 243 ne demek? 81 ile 3'ün çarpımı olduğu için 9 kök 3 diye çıkar. Kök 300 100 ile 3'ün çarpımı olduğu için 110 diye çıkarken 3 çıkamaz, 10 kök 3 olur. Şimdi Mustafa Bey etrafını tel çekecekmiş. Bir sıra tel çekse ne olur? Şurası 10.
Burası da 9. 19. Şurası da 10. 29. Burası da 9 çıktı. Karşılıklı kenarları da çünkü 9 kök 3 ile 10 kök 3 biliyorsun. Topladığımda ne çıkacak? Toplamda 38 kök 3 çıkacak. Yalnız bu bir sıra tel çektiğimde. İki sıra tel çekecek olursam bir daha 38 kök 3 gidecek. Toplam ne kadar kullandım o zaman? 38 38'i topladığımda 76 kök 3 metre ip, tel neyse artık kullanmış oldum. Ama Mustafa Bey ne yapmış? 80 kök 3 almış. 76'sını kullandım. Geriye ne kalır? 80'den 76 çıkınca 4 kök 3 kalır. Var mı şıklarda? Yok. 16 kök 3 ile 42 kök 3 zaten olamaz. 4 kök 3 olacak. 4 kök 3 acaba içeri girdiğinde 108 mi 48 mi oluyor ona bakalım. 4 nasıl içeri girecekti? 4 kere 4 16. Bir de 3 ile çarpıyorsun. 48. Demek ki aslında 4 kök 3 kök 48'e yani A şıkkına eşitmiş. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi artık testlerin başında minikten bir konu anlatımı yapıyorum. Çok uzun sürmüyor zaten. Seni de rahatsız etmiyordur diye düşünüyorum. Ama beğenip beğenmediğinde bana yorumlarda belirtirsen benim için bir geri dönüt olur. Mutlu olurum. Ona göre ben de bir yol haritası çizerim kendime. Dediğim gibi çok uzatmayayım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.